Tarih kitapları genellikle büyük krallardan, kazanılan zaferlerden ve keşfedilen kıtalardan bahseder. Ancak bazı yıllar vardır ki insanlık tarihi bir satır arasında değil, koca bir karanlığın içinde kaybolur. Milattan sonra beş yüz otuz altı yılı. Modern bilim insanlarına göre bu yıl dünyada hayatta kalmak için en kötü yıldı. Düşünün, bir sabah uyanıyorsunuz, gökyüzüne bakıyorsunuz ve güneş orada değil. Yani yerinde duruyor ama bir kandil kadar bile ışık saçmıyor. Ne sıcaklık var ne de gölge. Sadece donuk gri ve boğucu bir pus. Bu pus sadece bir gün sürmedi. Haftalar, aylar ve tam bir buçuk yıl boyunca dünyayı esir aldı. O dönemde yaşayan insanlar kıyamet atlılarının kapıda olduğuna emindi. Çünkü sadece güneş değil, umut da kaybolmuştu. Peki bu küresel felaketi ne tetikledi? Bir meteor mu? Yoksa tanrıların bir cezası mı? Gerçek buzun binlerce metre altında saklıydı. Bu sis bulutu sadece Avrupa'yı değil, tüm dünyayı vurdu. Gelin o yıla bir yolculuk yapalım. İlk durağımız Konstantinopolis, Bizans İmparatorluğu'nun kalbi. İnsanlar sokaklarda birbirine bakıyor ama yüzlerini seçemiyor. Yaz mevsimi geliyor ama hava hala kış gibi soğuk. Çin'e gidiyoruz. Güney ve Kuzey Hanedanlıkları dönemi. Tarihçiler Temmuz ayında dev kar fırtınalarının kenti vurduğunu, mahsullerin toprağın altında donup çürüdüğünü yazıyor. İnsanlar o kadar çaresiz ki hayatta kalmak için ağaç kabuklarını ve çamurlu kökleri yiyorlar. Milyonlarca insan sadece birkaç ay içinde açlıktan can veriyor. İskandinavya ve İzlanda bölgesine bakalım. Arkeologlar bu döneme ait köylerde garip bir şey fark ettiler. İnsanlar altınlarını ve en değerli eşyalarını bataklıklara veya toprağın altına gömmüşlerdi. Neden mi? Çünkü güneşin geri dönmesi için tanrılara en değerli varlıklarını kurban ediyorlardı. Mitolojideki Fimbulwinter yani Büyük Kış efsanesi muhtemelen tam olarak bu yıldan doğmuştu. Peki bu gizemli sisin kaynağı neydi? Yüzyıllarca bu bir sır olarak kaldı.
Ama iki bin on sekiz yılında Harvard ve Maine üniversitelerinden araştırmacılar İsviçre Alplerindeki bir buzulu incelediler. Bu buzul binlerce yıllık yağışların donmuş bir arşiviydi. Lazer teknolojisi kullanarak buzun katmanlarını atomik düzeyde analiz ettiler. Ve beş yüz otuz altı yılına denk gelen katmanda çok tanıdık bir element buldular. Volkanik cam parçaları. Yapılan kimyasal analizler bu parçaların İzlanda'daki bir yanardağa ait olduğunu kanıtladı. İzlanda'da meydana gelen devasa bir patlama gökyüzüne milyonlarca ton sülfür ve kül fırlatmıştı. Bu toz bulutu yüksek irtifadaki rüzgarlarla bir battaniye gibi tüm kuzey yarımküreyi kapladı. Işığı yansıtan bu aerosol tabakası güneşin sıcaklığını uzaya geri itti. Dünya artık güneşsiz seraydı ama içi soğuyordu. Karanlık beraberinde başka bir felaketi daha getirdi. Açlıktan bağışıklığı çökmüş bir insanlık. Tarihin en korkunç katiliyle tanışmak üzereydi. beş yüz kırk bir yılında Jüstinyen vebası patlak verdi. Bu kara vebanın ilk büyük dalgasıydı. Kıtlık nedeniyle fareler yiyecek aramak için şehirlere akın etmişti. Gemilerle yayılan bu hastalık Avrupa nüfusunun neredeyse yarısını yok etti. Cesetleri gömecek kimse kalmamıştı. Şehirler devasa açık hava mezarlarına dönüştü. Bazı tarihçiler Roma İmparatorluğu'nun gerçek çöküşünün barbar akınları değil, beş yüz otuz altı yılında başlayan bu iklimsel felaket ve ardından gelen veba olduğunu savunur. Bu orta çağın gerçekten karanlık çağ olarak adlandırılmasının fiziksel nedenidir. Gökyüzü griydi, toprak çoraktı ve ölüm her köşe başındaydı. Peki bu kabus nasıl sona erdi? Gökyüzü sonsuza dek kapalı mı kalacaktı? Hayır. beş yüz otuz sekiz yılının baharında toz bulutları seyrelmeye başladığında insanlar gökyüzünde unuttukları bir şey gördüler. Gerçek bir ışık hüzmesi. Ama artık güneş geri döndüğünde aydınlattığı dünya artık eski dünya değildi. beş yüz otuz altı yılında başlayan bu felaket insanlığın kolektif hafızasında silinmez bir yara açtı. İskandinavya'daki Viking atalarımız dünyanın sonunun büyük bir kışla geleceğine dair Fimbulwinter efsanesini o günlerin dehşetiyle yazdılar. Orta Asya'dan göç eden kavimler sadece açlıktan değil, Tanrı'nın gökyüzünü kapattığına inandıkları için yerlerini değiştirdiler. Bu karanlık haritaları yeniden çizdi. Bilim bize bu felaketin İzlanda'daki yanardağ patlamasıyla başladığını söylüyor. Ancak bu sadece bir jeolojik olay değildi.
Bu doğanın insana verdiği en sert dersti. Düşünün, bugün sahip olduğumuz devasa ordular, nükleer silahlar, yapay zekalar ve uzay istasyonları. Eğer yarın gökyüzü tekrar o sülfür bulutuyla kaplanırsa tüm bu teknoloji sadece birer metal yığınına dönüşecek. beş yüz otuz altı yılı tarihin en kötü yılı olarak tescillendi. Ama aynı zamanda insanlığın en dirençli olduğu yılda o. O dönem karanlıkta hayatta kalanlar sayesinde bugün buradayız. Onlar güneşin bir daha doğmayacağını düşünürken bile toprağı kazmaya, çocuklarını korumaya ve umut etmeye devam ettiler. Bugün kafanızı kaldırıp o parlak güneşe baktığımızda şunu hatırlayın. O ışık her zaman orada değildi ve tarih bize gösterdi ki doğa istediği zaman o ışığı bizden geri alabilir. Bizler iki güneşsiz gün arasında yaşayan kırılgan ama inatçı türüz. Tarih sadece kralların zaferlerini değil, doğanın sessiz ama mutlak gücünü de yazar. Milattan sonra beş yüz otuz altının karanlığı bize bir şey fısıldıyor. Işığın kıymetini sadece onu kaybettiğinizde anlamayın. Bu karanlık yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Bir sonraki gizemli dosyada görüşmek üzere. Aydınlıkla kalın.